Fenerbahçe Galatasaray derbi kim kazanır?
Evet. Ya bence Fenerbahçe tabii ki de Kadıköy'deyiz. Bu soru çok manasız o yüzden.
Kadıköy'deyiz, evet.
Ama şu çocuk Galatasaray'la 1-1 kalacağını söylüyor. Umarım Fenerbahçe kazanır.
Kaç kaç kazanır?
6-0. <laughs> Neden olmasın?
Olabilir mi o kadar? Bir kere oldu diyoruz.
<laughs> Neden ikincisi olmasın ki?
Bir daha oldu.
Güzel bir anı yaşatır bize. Teşekkürler.
Fenerbahçe Galatasaray derbi kim kazanır?
Galatasaray. Onun kazanmasını istiyorum. Fenerbahçe'den nefret <laughs> ediyorum çünkü. Ben Trabzonsporluyum.
Evet, Trabzon'un olduğu için.
Evet.
Kendiniz de.
Evet. Yani. Kim hak ediyorsa o kazansın ama inşallah Galatasaray kazanır.
Fenerbahçe Galatasaray derbiyi kim kazanır?
Fenerbahçeli ve Galatasaraylı.
Evet. Siz Galatasaray.
Ben Galatasaraylıyım.
Evet.
Benim
Skor veriyorum 3-1.
3-1 Fener alır diyor.
Tabii ki.
Abim Galatasaray fark atar diyor.
fark atar demiyorum.
Daha önce 6 tane yedi, daha oradan çıkamadı.
Güzel güzel bir maç olur. Güzel bir maç olur.
6 yemişliği var kendisinin. 6-0.
Mutlaka. Bence 1-1 bitecek ama ben skor vereyim size.
Galatasaray alamaz mı?
Bence iki takım da beraberliğe oynar diye düşünüyorum. Puan durumundan dolayı. Yani kimse Kadıköy Fenerbahçe kendi stadında yenilmek istemez. Galatasaray da orada mağlup olmak istemez. Son 200 seneden beri zaten Galatasaray'ın bir psikolojik de üstünlüğü var. Bunu da kaybetmek istemeyecektir. Mağlubiyet haricinde her türlü skor Galatasaray'a yarar.
6-0 hatırlattı.
Hatırlatabilir. Onlar onunla avunuyor. Bizler başka şeylerle avunuyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde tekrar görüşürüz.
Merhabalar.
Fenerbahçe Galatasaray derbi.
Galatasaray alır maçı. Ya oyun olarak da kadro olarak da Galatasaray'ı daha üstün görüyoruz. Geçen sene de zaten iki maçta yendi Fener'i. Büyük ihtimalle farklı şekilde yenebileceğini düşünüyorum.
Fenerbahçe Galatasaray.
Galatasaray.
Neden Galatasaray?
Onu da Okan söylüyor.
Şöyle yapıyorum. Icardi.
Aşkın olayım ya.
Aynen öyle.
Siz de mi Galatasaray?
Öyleyiz evet. 4-1.
4-1.
4-1 alırız.
Neye göre abi?
Ya öyle işte. Icardi, Mertens. Belli takım belli, daha ne diyeyim. Kadıköy'deyiz ama neyse. <laughs>
Ben Beşiktaşlıyım. Çok koyu Beşiktaşlıyım.
Gel sorayım. Fenerbahçe Galatasaray derbi kim kazanır?
Bence berabere bitecek. Bizim işimiz o yarıyor. Ben Beşiktaşlıyım. İşimiz o yarıyor. Berabere bitsin.
Hala umut var mı şampiyonluk?
Ben umutluyum ya. Evet, Hasan Arat'a çok güveniyorum.
Evet. Peki biri kazansa
Fener kazansın.
kaç kaç?
Bence 2-1 Fener kazanır. Rica ederim.
Fenerbahçe Galatasaray derbiyi soruyoruz.
Galatasaray yener ya.
Neden Galatasaray abi?
Galatasaray daha iyi takım.
O yüzden.
Evet. 1-0 olsun, Galatasaray'ın olsun.
Fenerbahçe Galatasaray derbiyi soruyoruz hanımefendi.
Galatasaray. <laughs> Çünkü Galatasaray'ı tutuyorum.
Evet, o yüzden dolayı.
Evet.
Peki şampiyon kim olur?
Galatasaray.
Olur mu?
Olsa da olmasa da Galatasaray.
Fenerbahçe Galatasaray derbiyi kim kazanır?
Galatasaray kazanır.
Neden?
Daha formda, daha dirençli maçlar oynadı bu sene Fenerbahçe'ye göre.
Evet.
Özellikle Performans anlamında bazı yıldız oyuncularının dirençli maçlarda daha üst seviye çıktığını görüyoruz. Daha zayıf takımlara karşı ne kadar performans düşük olsa da Fenerbahçe'de tam tersi kendinden daha zayıf takımları ezip geçti Galatasaray'a nispeten. Öyle düşünüyorum. Geçen sene de benzeri oldu esasında. Fenerbahçe çok rahat kazanıyordu ama Galatasaray'ın yani lig maçında da öyle oldu tahminim.
Fenerbahçe Galatasaray derbiyi kim kazanır?
Fenerbahçe kazanır. Neden? Daha iyi oynuyoruz. İçeride de alacağımızı düşünüyorum.
Skor?
3-1. Dzeko 2, Tadic 1 atar.
Fenerbahçe Galatasaray derbi.
Ben hatta skoru da söyleyeyim.
Tamam.
Skor 2-1 biter. Golleri de söyleyeyim hatta direkt. Szymański atar bir tane. Bir tane Dzeko atar. Karşıdan da Icardi atar.
2-1 Fener alır.
2-1 Fener alır.
Fenerbahçe Galatasaray derbiyi soruyoruz.
Galatasaray.
Neden Galatasaray?
Türkiye'nin en iyi takımı olduğu için.
Türkiye'nin en iyi takımı.
Evet.
Neye göre abi?
Kadrosuna göre.
Kadroya göre mi?
Kadroya göre.
Fener'in kadro daha iyi değil mi?
Yok, bence Galatasaray'ın kadro daha iyi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Fenerbahçe Galatasaray derbiyi kim kazanır?
Fenerbahçe Galatasaray derbi kim kazanır? Abi bence Galatasaray kazanır ya. Ben açıkçası çok takip etmiyorum. Ama bilmiyorum ya, içimden öyle geldi. Skor yani 1-0 ya da berabere biter. Yani Galatasaray kazanırsa Galatasaray kazanır ya da 1-0 biter bence.
Ben Fenerbahçe'nin alacağını düşünüyorum. Yani ya 2-1 ya da 2-0 bir skorla biteceğini düşünüyorum.
Fenerbahçe Galatasaray derbiyi kim kazanır?
Fenerbahçe kazanır abi. Daha iyi takım çünkü.
Galatasaray değil mi?
Yani Fenerbahçe organizasyon olarak, oyuncu kalitesi olarak, hoca olarak daha iyi. O yüzden Fenerbahçe kazanır.
Fenerbahçe Galatasaray derbiyi kim?
Galatasaray'dır abi. Galatasaray. Neden? Çünkü Icardi var orada.
Fenerbahçe Galatasaray derbiyi kim kazanır?
Fenerbahçe.
Neden?
Fenerliyim.
Fenerbahçe Galatasaray derbiyi kim kazanır?
Galatasaray alır.
Neden Galatasaray?
Daha iyi.
Daha iyi mi?
Direkt daha iyi. Abi her yerden belli değil mi? Daha iyi yani.
Nereden belli?
Skorlar abi. İstatistik.
Fenerbahçe Galatasaray.
Fenerbahçe.
Neden Fenerbahçe?
Çünkü takım olarak çok daha üstün bir durumdayız. Her ne kadar Galatasaray'ın ileri hattı çok iyi olsa da biz ileri hat olarak daha iyiyiz. Defans olarak zaten kat ve kat üstünüz. Büyük bir fark olmasa da 1-0, 2-0 gibi skorla yeneceğimizi düşünüyorum ben.
Fenerbahçe Galatasaray derbiyi soruyoruz gençler.
Abi Fenerbahçe kazanır ya.
Neden?
Bilmem, Fenerbahçe daha iyi çünkü.
O yüzden.
Evet.
Galatasaray alır abi. Alır. Alırız. Daha iyiyiz şu an. Daha formdayız bence. Evet. Bir şey.
Fenerbahçe Galatasaray derbiyi soruyoruz.
Galatasaray. Galatasaraylıyım o yüzden.
Teşekkür ederim. Tamam. Fenerbahçe Galatasaray derbiyi kim kazanır?
Bence biz Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Çünkü ileri hücum hattında Tadic, Szymański, İrfan Can ve Dzeko gibi doğru ayaklar olduğu için Galatasaray savunmasını alt üst edebileceğini düşünüyorum ve maçı Fenerbahçe'nin iki farkla kazanacağını düşünüyorum.
2-0 mı?
3-1. 3-1, evet.
Galatasaray biz daha iyi oynuyoruz diyor ama.
Öyle diyorlar ama bize gelince korkacaklar, titreyeceklerini düşünüyorum.
Son 2-3 yıldır biz yeniyoruz diyor Kadıköy'de Galatasaray.
Bu sene yeneceğiz onları Kadıköy'de. Cehennem yaşatacağız onları Kadıköy.
Cehennem yaşıyor.
Evet.
Şampiyon.
Fenerbahçe.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Fenerbahçe Galatasaray derbi kim kazanır?
Fenerbahçe Galatasaray derbisini 3-1 Fenerbahçe kazanacak.
3-1 skor da verdik.
Evet, 3-1.
Golleri var mıdır?
Golleri Szymański tabii olmazsa olmazımız bizim. İrfan Can düşünüyorum. Bir de atarsa Dzeko atar.
Galatasaray'dan?
Icardi atmaz ya. Icardi büyük maçların adamı değil. Boy boy atar boy. Saça boy atar. Çünkü atletik olduğu için önde yakalarsa götürür işi.
Tam tersi bitebilir mi abi 3-1?
<laughs> Mümkün değil, olamaz. Olamaz.
Olamaz diyor. Şampiyon.
Şampiyon Fenerbahçe. Bu sene de olmasa zaten bütün Beko ve Arçelik'e boykot. <laughs> Rica ederim. Peki, teşekkür ederim.
Teşekkürler. Fenerbahçe Galatasaray derbiyi kim kazanır?
Galatasaray kazanır.
Neden Galatasaray?
Çünkü Galatasaray oyunu olarak daha iyi geçiş oyununda. Fenerbahçe'de topa sahip olmayı seviyor. Topa sahip olmayı çevirdiği için Galatasaray geçiş oyunda iyi olduğu için daha üstün görüyorum. Eğer Fenerbahçe kompakt bir yapı oynarsa Kopenhag gibi o tarz kapanırsa şansı olduğunu düşünüyorum. Ama diğer türlü top oynamaya kalkarsa yine geçen seneki gibi olur.
Hüsranla biter.
Evet, hüsranla biter. Rica ederim.
Kardeşim son soruyu sana sorayım.
Ne sorusu abi?
Zor bir soru olacak senin için. Fenerbahçe Galatasaray derbiyi kim kazanır?
Ay. Abi bu sorum ya. Tabii ki de Fenerbahçe kazanacak.
Neden?
Abi bir kere zaten kendi evimizde olması bizi bir adım önde yapıyor. Ondan sonra çok usta ayaklarımız var. Tadiç olsun, Dzeko'su, Szymański'si, Fred. Zaten bu dörtlü hiçbir yerde yok. İrfan Can çok iyi. Bu sene gerçekten 10 numara top oynuyor. İsmail Kartal hocamız da o da Türkiye Süper Ligi'ni çok iyi tanıyor. Onunla beraber inşallah üst sıra bir eksiğimiz var.
Galatasaraylar diyor biz Kadıköy'de daha rahat oynuyoruz.
Ya o yalan şey olarak.
Kendi evimizde hissediyoruz diyor.
O 2-3 maçta belli olmaz. 20 yıllık hatırlarlar onlar tarihimizi. 6 tane de atmışlığımız var. Yani bu maç benim tahminim 3-1 bitecek abi. O da BK'nın eksikliğinden sayalım. Rica ederim.